Pasliga'da gecenin maçında e, bir tarafta Berat Taşımacılık Güngören, diğer tarafta Çiftehavuzlar Gençlik vardı. E, rahat bir galibiyet aldınız. Metin abi, bugün maçın adamı sendin.
Teşekkürler.
E, Çiftehavuzlar Gençlik gol bulamadı. Bunda da en büyük sebep sendin.
Teşekkürler.
E, bu sebepten dolayı maçın adamı seçildin abi. Tebrik ediyorum şimdiden.
Teşekkür ederim.
E, bariz bir belli olan karardı. E, o yüzden burada açıklama gereği duydum. E, rakibiniz de direnemedi bugün.
Eyvallah, sağ olsun.
E, maç içinde dalgalanmalar oldu.
Aynen.
Düştüler oyundan zaman zaman. O sebepten dolayı da on bir sıfırlık bir fark geldi. E, maç sonu görüşlerini alalım abi.
Vallahi süper maç oldu bizim için. Güzel bir deneyim oldu diyeyim daha doğrusu. Geçen hafta da e, bir gol yemeyecektik neredeyse ama son anlarda yedik. Moralimiz bozuldu. Şimdi sıfıra karşı kazanınca daha da bir güzel oluyor. Ve gençler bizim harbiden e, golü açtılar diyeyim artık. Habire attılar. Güzel bir sonuç ortaya çıktı ama karşı takım da centilmendi ama bir forvet arkadaşımız biraz e, atabildi ama onu evet, Sefa arkadaşımız biraz agresif yaptı ama o da o da güzeldi.
Evet. Sefa gol atamayınca biraz gerildi, evet.
Güzel maç oldu. İnşallah önümüzdeki maçlar daha güzel oyunlar çıkaracağız.
Teşekkür ederiz abi. Bundan sonraki maçlarda da başarılar dileriz.
Teşekkürler. Eyvallah, sağ olsun.